Aydın Miray Yayınları'nın hazırlamış olduğu 2025-2026 EĞİTİM ÖĞRETİM YILI 10. Sınıflar Kimya Dersi 1. Dönem 1. Yazılıya Hazırlık Çalışması 5. Senaryo soru çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuz aşağıdaki verilen olaylar için tabloda belirtilen özelliklerin değişimini yazınız. X metalin suya H2O'ya atılması ile hidrojen gazı açığa çıkması. Aktif metaller su ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırken bazları oluştururlar arkadaşlar. Olay kimyasal bir değişimdir. Yani metalin özelliği tamamen gider, suyun özelliği tamamen gider. Baz oluşurken hidrojen gazı açığa çıkar. Tabloda belirtilen özelliklerin değişimi, fiziksel özellikler değişir. Kimyasal bir değişim söz konusuysa fiziksel özellik de kesinlikle değişiyor demektir arkadaşlar. Kimyasal özellikler değişir. Toplam kütle fiziksel ve kimyasal olaylarda değişmez. Toplam kütle değişmez. Atom türü ve sayısı, atomun türünde ve sayısında kimyasal olaylarda ve fiziksel olaylarda herhangi bir değişim olmaz. Potasyum iyodür ve kurşun 2 nitrat sulu çözeltileri karıştığında sarı renkli bir çökelek oluşturuyor. Burada potasyum iyodür çözeltisi ile kurşun 2 nitrat çözeltisi karıştırıldığı zaman katyonlar ve anyonların yer değiştirme bazında tepkime gerçekleşmiş. Kurşun artı 2 iyonlarıyla iyot eksi 1 iyonları sarı renkli olan kurşun 2 iyodür katısını oluştururken potasyum ve nitrat iyonları da çözelti ortamında kalmıştır. Yani olay kimyasal bir değişimdir. Bakın, birincide gaz çıkışı oldu, ikincide renk değişimi oldu. Bunlar kimyasal olayın gerçekleştiğini bize kanıtlar aynı zamanda. Dolayısıyla kimyasal olay gerçekleştiği için fiziksel özellikler değişmiştir. Kimyasal özellikler değişmiştir. Kimyasal olaylarda toplam kütle değişmez. Kimyasal olaylarda atom türü ve sayısı değişmez. İyot katısının oda koşullarında I2 gazına dönüşmesi. Şimdi burada iyot katı elimizde var. İyot gazına dönüşüyor. Yani iyot sadece hal değiştiriyor arkadaşlar. Hal değişimleri ise fiziksel olaylardır. Fiziksel olaylarda fiziksel özellikler değişir ama kimyasal özellikler değişmez. Toplam kütle değişmez. Atom türü ve sayısında da herhangi bir değişim olmaz. Gümüşün zamanla kararması, gümüş ve diğer metaller havada bulunan oksijen ile tepkimeye girerek oksitlerini oluştururlar. Örneğin demir paslanır, gümüş kararır. Bunlar oksitlendiğini gösterir. Yeni özellikte bir madde oluşuyor. Kimyasal özellik tamamen değişiyor. Kimyasal değişim varsa fiziksel değişim de vardı. Atom türü sayısı ve toplam kütle hiçbir zaman için değişmiyordu. Sodyum klorür ve gümüş nitrat sulu çözeltilerini karıştırdık ve yeni çözelti aynı sıcaklıkta elektriksel iletkenliğinde azalma oldu. Bakın ortamda başlangıçta çözeltilerde sodyum klor, gümüş nitrat iyonları vardı. Yani 4 tane iyon vardı diyelim biz elimizde.
Ama neticede elektrik akımı iletkenliğinde azalma oluyorsa o zaman iyon sayısında değişim olması lazım. İyon sayısının azalması lazım. Demek ki burada bulunan iyonlar bir araya gelerek farklı bir madde, katı bir madde oluşturdular. Ortamda iyon fazından uzaklaştılar. Dolayısıyla elektrik akımındaki iletkenlikteki azalma da nedir? Aynı zamanda kimyasal değişimin bir kanıtıdır. Kimyasal değişim olmuştur. Fiziksel değişim de gerçekleşir. O zaman toplam kütle ve atom türü sayısında herhangi bir değişim olmaz. İkinci sorumuzda bazı metallerin su ile tepkime verebildiğini anlatan bir öğretmen yukarıdaki görselde verilen deneyi tasarlamış. Suyun içerisine metal parçası atıyor ve tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesi için de biraz indikatör kullanıyor. Bakıyor ki bir gaz çıkışı var. Dolayısıyla gaz çıkışında gözlemlemek için bir kibrit çakıyor. Bu gaz da kibrit havanın oksijeniyle kibrit alevinin de tepki etmesiyle reaksiyona girerek alev haline dönüşüyor demek ki. Saf suya birkaç damla indikatör bazik ortamda pembe renk alan bir kimyasal madde damlatmış. Dolayısıyla buradaki metalimiz su ile tepkimeye girerek pembe renge dönüştüğüne göre demek ki oluşan çözeltimiz baz çözeltisi. Bu notları üzerine alayım en iyisi. Şurada bir baz çözeltisi demek ki oluşmuş. Damlatılmış ve suya küçük bir parça potasyum metali atılmıştır. Metal parçacığının etrafında gaz çıkışı olurken suyun rengi yavaş yavaş pembeye dönüşmeye başlamıştır. Suyun üzerindeki metal parçacığının suyla etkileştiği noktalarda gaz çıkışı olmuş. Üzerine tutan kibrit alevinde parlak ışık çıkışı, yanma ve minik patlamaların olduğu gözlemlenmiştir. Deney sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri kimyasal değişim göstergelerindendir? Şimdi bunlara cümleyi ifadeleri baştan okuyarak kimyasal değişime neden olan kısımları anlatalım. Bazı metallerin su ile tepkime verebildiğini anlatan bir öğretmen yukarıdaki görseli verilen deneyi tasarlamış. Saf suya birkaç damla indikatör, bazik ortamda pembe renk alan bir kimyasal madde damlatmış ve suya küçük bir parça potasyum metali atmıştır. Metal parçacığın etrafında gaz çıkışı. Bir kere gaz çıkışı olayın kimyasal olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Suyun renginde yavaş yavaş pembeye doğru bir dönüşüm, baz oluştuğunu, renk değişimi, indikatördeki renk değişimi bize yine burada kimyasal bir değişimin olduğunu gösteriyor. Daha sonra suyun üzerinde metal parçacığının suyla etkileştiği noktalarda gaz çıkışı olması dedik zaten biz burada. Ve bu gazla bir kibrit alevi tutulduğunda havanın oksijeniyle reaksiyona girmesi, ışık çıkışı bundan dolayı ve minik minik patlamaların olması bunlar hep burada gerçekleşen olayların kimyasal olduğunu bize kanıtlıyor.
Üçüncü soruda aşağıdaki kimyasal bir tepkimeye ait molekül modeli gösterilmiştir. Tepkenlerin molekül formüllerini yazınız. Tepkenler yani tepkimeye giren maddeler şurası. Ürünlerin molekül formüllerini yazınız. O da şurası, zaten renklerle verilmiş. O zaman yazalım. Mavi renk karbon, kırmızı renk klor, 4 tane var. CCl4 artı hidrojen ve flor 2 tane var. 2 tane hidroflorik asitle reaksiyona girmiş. Alta yazacağım şimdi. Mavi renk karbondu. 2 tanesi hidrojen, kırmızı top. 2 tanesi yeşil top. CH2Fe2 artı bir de kırmızı top yani HCl oluşmuş. 2 tane de HCl oluşmuştur arkadaşlar. Ürünlerin yani şurası A şıkkı oldu. Şurası da B şıkkının cevabı oldu. Dördüncü soruda aşağıda gerçekleşen tepkimeler için verilen niceliklerin değişimini artar azalır değişmez şeklinde belirtiniz. Evet. Kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı ağzı açık kap. Aşağıdaki gerçekleşen tepkimeler için verilen niceliklerin değişimini artar azalır değişmez olarak belirtiniz. Yani burada kap ağzı açık kap demiş ama tepkimeyi mi kastediyor, kaptaki atom sayısını mı kastediyor? Burada ufak bir nüans var bence. Bunu belirtmesi lazımdı. Aşağıdaki gerçekleşen tepkimeler için dediği için tepkimeyi kastediyor demektir. Verilen niceliklerin değişimini artar azalır değişmez olarak belirtiniz. Tepkime kabındaki değişimleri belirtiniz demiş olsaydı o zaman karbondioksit gazı açığa çıktığı için toplam atom sayısında azalma olacaktı. Yani ağız açık kap diye belirtmiş. O zaman yani özellikle belirttiği için sanki kabı kastediyor diye düşünüyorum ben. Kap olarak yorumluyorum. Kap içerisindeki toplam atom sayısı azalır arkadaşlar. Nedenini söyledim. Kabın ağzı açık. Ağzı açık bir kap olduğu için karbondioksit gazı ortamdan uzaklaşacaktır atom olarak. Magnezyum, karbon, 3 oksijen. Geriye magnezyum, oksijen kalacaktır. Karbondioksit gazı ortamdan uzaklaşacaktır. Toplam proton sayısı karbondioksit gazı ortamdan uzaklaştığı için toplam proton sayısı kap içerisinde azalacaktır. Tekrar tekrar vurguluyorum. Kap içerisinde, tepkimede değil. Şimdi ikinci B şıkkında ise toplam iyon yükü kimyasal tepkimelerde değişmez. Değişmediğine bakın. 3 kere 2 6, 2 kere 3 6. Bu 0, bu da 0. Toplam kütle kimyasal tepkimelerde değişmez. Yine kabın ağzı açık, kabın ağzı kapalı burada verilmediğine göre kapalı olarak düşünüyorum.
Ağzı kapalı ve yalıtılmış bir kap diyor bu. Yalıtılmış bir kap. Gaz kütlesi. Baktık gaz kütlesine arkadaşlar. Şurada gazlar tepkimeye girmiş, sıvı açığa çıkmış bu gazlardan. Reaktifler, tepkenler tamamen gaz. Açığa çıkan maddeler sıvı ve gaz. O zaman gaz kütlesinde azalma olur. Kabın sıcaklığı ve açığa çıkan ısı, şu tepkime neticesinde ısı açığa çıktığını gösteriyor. Yalıtılmış bir kapta gerçekleştiği için uçup gitmez. O zaman ne yapacaktır? Sistemin sıcaklığında artmaya neden olacaktır. Kabın sıcaklığı artar. Beşinci tepkimemizde magnezyum metali magnezyum uçak yapım malzemesi olarak kullanılır. Deniz suyundan magnezyum metalinin eldesi için ilk basamakta magnezyum artı 2 iyonları kalsiyum hidroksit kireç suyu ile tepkimeye sokularak magnezyum hidroksit gazı şeklinde çöktürülür ve süzülür. Daha sonra HCl sulu çözeltisine tepkimeye sokularak bunlar magnezyum klorür sulu çözeltisi elde edilir. Elde edilen magnezyum klorür suyu buharlaştırılarak katı hale getirilir ve katı eritildikteni sonra elektroliz işlemi uygulanarak magnezyum metali elde edilir. Buna göre deniz suyundan magnezyum metali eldesinde gerçekleşen tepkimenin türlerini yazınız. İlk tepkimeden başlayalım türlerini yazmaya. Ürün kısmında bir katı madde var ve suda çözünen bir madde var. Giren kısmı ikisi de suda çözünen maddeler. Dolayısıyla bir çökelme olayı gerçekleşmiş. O zaman bu reaksiyon çözünme, çökelme tepkimesidir. Daha sonra magnezyum hidroksit yapısındaki hidroksitten dolayı bazik özellik gösterir. Hidroklorik asit de asittir. Bu bir asit baz tepkimesi neticesinde su açığa çıkıyorsa nötrleşme tepkimesi adını da alır. Nötrleşme, asit baz yazsanız da yanlış olmaz arkadaşlar. Daha sonra elde ettiğimiz magnezyum klorür katısını sıvılaştırdık, erittik. Daha sonra elektrik akımı uygulayarak bunu oluşturan elementlere dönüştürdük. Analiz tepkimesini gerçekleştirmiş olduk. Ayrışma, analiz tepkimesi gerçekleşir. Tek bir maddenin daha basit yapı taşlarına ayrılması. Altıncı soruda yukarıdaki verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Burada yükseltgenme basamağı artan madde, elektron veren madde, yükseltgenme basamağı azalan madde, indirgenen madde, elektron alan madde şeklinde sorduğuna göre tepkimemiz bir redoks reaksiyonu. Redoks reaksiyonu olup olmadığını anlamak için de reaksiyonu oluşturan elementlerin yükseltgenme basamaklarını buluyorduk. Bulalım. Yalnız başına bulunan elementler sıfır yükseltgenme basamağına sahiptir. Elementler bileşik içerisine girince yükseltgenme basamağına sahip oluyorlardı. Dolayısıyla sodyumun yükseltgenme basamağı 1A grubu elementi olduğu için artı 1. Toplamı sıfıra eşit olacağı için oksijene eksi 2 diyoruz arkadaşlar. Elementlerin yükseltgenme basamaklarını tespit ettikten sonra Sodyum sıfırdan ne yaptı? Sodyum artı 1'e doğru gitti. 2 tane sodyum. Önce atomları denkleştirdik. 2 tane elektron verir. Sıfırdan artıya elektron verme. Ne kadar elektron veriyorsa o kadar artı yüklenir. 2 tane sodyum olduğu için 2 tane elektron vermiş oldu. Elektron verenler ne oldu arkadaşlar? Yükseltgenme yarı reaksiyon, yani yükseltgenme olayını gerçekleştirdiler. Buradaki olay yükseltgenme olayı. Yükseltgenme olayı gerçekleşmiş oldu. Yükseltgenmiş diyoruz biz buna. Yükseltgenmiş. Elektron vererek hafifledi, yukarıya doğru çıktı. Ama karşı taraf aşağıya doğru baskıladığı için de indirgen özelliği gösterir diyoruz. Şimdi oksijene bakalım. Oksijen 2 tane, bu da sıfırdan. Oksijen bir tane eksi 2'ye gitti. Önce atom sayısını denkleştirdim. Dolayısıyla bu da 4 elektron alması lazım 0 eksi 2'ye giderken. Elektron aldığı için ağırlaştı, aşağıya doğru indi. İndirgenme olayını gerçekleştirdi. İndirgenme olayını gerçekleştiren indirgenmiştir diyoruz. İndirgenmiştir. İndirgenmiş olan da yükseltgen özelliği gösterir. Bu terimler karıştırılıyor. Yükseltgen özelliği gösterir. Yükseltgenme basamağı artan madde. Yükseltgenme basamağı artan sıfırdan artı 1'e artan maddemiz sodyumdur. Elektron veren madde, gördüğünüz gibi sodyum elektron vererek sodyum artı 1'e geçti. Sodyumdur. Yükseltgenme basamağı azalan madde oksijendir. Sıfırdan eksi 2'ye yükseltgenme basamağı azaldı. İndirgenen madde, indirgenen madde indirgenme, indirgenme olayı. İndirgenen madde oksijendir. Elektron alan madde, o da yine elektron aldığı için oksijendir. 7. soruda asetik asit molekülü ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız. 2 mol asetik asit molekülü kaç gramdır? Mol gram miktarı arasındaki ilişki arkadaşlar. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından yapılıyor. Molekül ağırlığı da asetik asitin hesaplanırken 2 tane karbon atomu var. 2 çarpı 12 diyoruz. Şuradan. 4 tane hidrojen atomu var. 4 çarpı 1 diyoruz. 2 tane oksijen atomu var. 2 çarpı 16 diyoruz. 24, 4, 32. 30, 50, 60. 60 gram bölü moldür molekül ağırlığı. O zaman 2 molü gram miktarı bölü 60'tan gram miktarı 120 gramdır. 2 molünün kütlesi 120 gramdır. 0,4 mol oksijen atomu içeren asetik asit molekülü kaç gramdır diye sormuş. Ben her zaman için şuradaki ifadeyi mole çevirmeyi, bileşiğin molüne çevirmeyi tercih ediyorum. Daha sonra gram miktarına geçmeyi tercih ediyorum. Size de bunu öneririm. Öncelikle 1 mol asetik asit içerisinde CH3COOH içerisinde 2 mol oksijen atomu mevcuttur.
O zaman 0,4 mol oksijen atomu içeren bileşik kaç moldür diye orantı kurduğum zaman ben 0,4 bölü 2'den 0,2 mol çıkar arkadaşlar. Mol sayısı bileşiğimin 0,2 mol asetik asitin. Artık mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı formülümü uygulayabilirim. Yukarıda bulmuştum A şıkkında molekül ağırlığını. 60 olarak buradan da gram miktarı 12 gram çıkar. 8. sorumuzda 24,5 gram fosforik asit bileşiği ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Kaç moldür sorusu bize sorulduğuna göre mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı formülünü kullanacağım için ben bu bileşiğin molekül ağırlığını hesaplamam gerekiyor. 3 hidrojen var, 3 çarpı 1, bir tane fosfor var 31, 4 tane oksijen var 4 çarpı 16. 32, 64, 65, 66, 67, 8, 98. Yanlış yapmadıysam molekül ağırlığı. O zaman kaç mol olduğunu hesaplayayım. Mol sayısı eşittir 24,5 gram bölü 98. Evet. 40 yani sadeleşiyor sanki 4 sefer 80, 96, 97, 98. Evet. 1 bölü 4 yapıyor, sadeleşiyor. O da 0,25 mol yapar. Kaç tane molekül içerir? Şimdi 1 mol fosforik asit H3PO4, H3PO4 şu cevabımız. Kutu içerisine alayım şöyle. Fosforik asit de arkadaşlar Avogadro sayısı kadar tane molekül vardır. Çünkü fosforik asit ametallerden oluştuğu için moleküler yapılıdır. Avogadro sayısı kadar tane molekül vardır. O zaman ben 0,25 mol bulduğuma göre bunu 0,25 çarpı 6,02 10 üzeri 23 olması gerekiyor cevabın. Yani şunu 4'e bölmem gerekiyor. O da 1,505 yapar. 1,505 10 üzeri 23 yapar. Yani şurada işlem hatası belki yapmış olabilirim ama zannetmiyorum. B şıkkının cevabı. Kaç gram oksijen atomu içerir? Şimdi 1 mol fosforik asitte 1 mol H3PO4'te molekül ağırlığını hesaplarken hatırlarsanız 4 çarpı 16 gram oksijen atomu içerdiğini söylemiştik. Şu 4'ten dolayı ve 16'dan dolayı. Yani 32-64 gram oksijen atomu içerir. O zaman biz kaç mol bulmuştuk? 0,25 mol bulmuştuk. 0,25 moldeki oksijen atomunun gram miktarı nedir dediğimizde 0,25 çarpı 64 yani 16 gram oksijen atomu içerir. Kaç tane hidrojen atomu vardır? 1 mol fosforik asit bileşiğimizde H3PO4 bileşiğinde bu sefer sadece hidrojen atomunun sayısı bize soruluyor. 3 çarpı Avogadro sayısı kadar, onun yerine 6,02 10 üzeri 23 yazacağım. Tane hidrojen atomu mevcuttur. O zaman biz 0,25 mol bulmuştuk. 0,25 molde ne kadar vardır dedik. O da 0,75 çarpı Avogadro sayısı kadar. O da 0,75 3 bölü 4 yapar. 3 bölü 4 Çarpı 6,02 10 üzeri 23 yapar. 4'e böldüğümde şuradaki rakamı 1.505 10 üzeri 23'ü elde ediyordum. O zaman bunu 3 ile çarpmam gerekiyor. 3 kere 5 15. 3 kere 0 0 1 elde var 1. 3 kere 5 15 elde var 1. 3 kere 1 3 bir de elde var. 4515 10 üzeri 23 çıktı. Buralarda işlem hatası yaptığımı zannetmiyorum ama yapmış da olabilirim. Çok önemli değil. Ana mantık önemli. Yani şuradaki orantıları nasıl kurdum bunu anlamanız önemli arkadaşlar. Dolayısıyla soruların cevapları da bu şekilde olur. Yazılarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.